Merhaba. Ne Kadar Tanıyoruz kanalında sizlere bugün çok büyük bir bilim insanı, muhteşem bir matematik dehası ve ülkemizin yetiştirdiği dünya çapında tanınan en önemli matematikçilerimizden biri olan Cahit Arf'i tanıtacağım. Onu hepimiz on Türk Lirası banknotların arka yüzündeki fotoğrafından tanıyoruz. Peki aslında kimdir Cahit Arf? Onu ne kadar tanıyoruz? Gelin birlikte onun hayatına bir göz atalım. Cahit Arf on bir Ekim bin dokuz yüz on yılında Selanik'te doğmuştur. Balkan Savaşları sonrası Selanik'in kaybedilmesinden sonra ailesiyle İstanbul'a gelirler. Burada bir süre kaldıktan sonra ilkokul yıllarında İzmir'e yerleşirler. Cahit Arf'in matematiğe ilgisi İzmir yıllarında başlamış ve orada tanıştığı öğretmenlerinden birinin yönlendirmesiyle matematiğe olan ilgisi katlanarak büyümüştür. Yani matematikte başarılı olacağı daha o yıllardan bellidir. Cahit Arf bin dokuz yüz yirmi altı yılında ailesi tarafından lise öğrenimi için Fransa'ya yollanır. Saint Louis Lisesi'ni iki yılda bitirip Türkiye'ye döner ve ardından yurt dışına gönderilecek aday öğrenciler arasına alınarak tekrar Fransa'ya gider. bin dokuz yüz otuz iki yılında École Normale Supérieure'de yüksek öğrenimini tamamlar. Bir süre Galatasaray Lisesi'nde matematik öğretmenliği yapar, daha sonra İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'ne doçent adayı olarak atanır. Cahit Arf doktorasını yapmak için Almanya'da bulunan Göttingen Üniversitesi'ne gönderilir ve burada tez hocası Hasse ile çalışır. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Hasse-Arf teoremi olarak bilim tarihine geçecek teoremi içeren doktorasını tamamlar. Hocasının ısrarıyla bir süre daha Almanya'da kalan Arf bu çalışmaların neticesinde soyadıyla anılacak olan Arf sabitini bulmuştur. İlk bilimsel çalışması bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Almanya ünlü matematik dergisi Krell Journal'de yayınlanır. Türkiye'ye döndükten sonra bin dokuz yüz kırk üç yılında İstanbul Üniversitesi'nde profesör unvanını kazanır. bin dokuz yüz elli beş yılında Ordinarius profesör unvanını alır. Cahit Arf, cebir konusunda çalışmalar yapmıştır. Sentetik geometri problemlerinin cetvel ve pergel yardımıyla çözülebilirliği konusunda yaptığı çalışmalar, cisimlerin kuadratik formlarının sınıflandırılmasında ortaya çıkan değişmezlere ilişkin Arf değişmezi ve Arf halkaları gibi literatürde adıyla anılan çalışmaları ona matematik alanında dünyaca ün kazandırmıştır. bin dokuz yüz altmış iki yılına kadar İstanbul Üniversitesi'nde çalışmasının ardından, bin dokuz yüz altmış üç yılında Robert Koleji'nde matematik dersleri vermeye başlar. bin dokuz yüz altmış dört yılında TÜBİTAK'ta ilk bilim kolu başkanı olarak göreve başlar.
bin dokuz yüz altmış altı yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne gider, orada bir süre inceleme ve araştırmalarda bulunur, Kaliforniya Üniversitesi'nde konuk öğretim üyesi olarak yer alır. Türkiye'de yaşamak istemesi üzerine bin dokuz yüz altmış yedi yılında yurda döner. Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'nde pek çok üniversiteden konuk öğretim üyeliği teklifi almasına rağmen ülkesine hizmet etmeyi seçer ve teklifleri reddederek Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde göreve başlar. bin dokuz yüz seksen yılına kadar görevine devam eden Cahit Arf, buradan emekliye ayrılır. Emeklilik yıllarının başlamasıyla beraber çalışmalarını noktalamaz ve TÜBİTAK'a bağlı Gebze Araştırma Merkezi'nde göreve başlar. bin dokuz yüz seksen beş ile bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında Türk Matematik Derneği'nin başkanlığını yürütür. Arf, İnönü Armağanını ve TÜBİTAK Bilim Ödülünü kazanmıştır. Bu ödülü alırken yaptığı konuşmada, bilim insanının amacı anlamaktır ama büyük harflerle anlamaktır sözüyle kendine göre bilim insanını açıklamıştır. Onuruna yapılan cebir ve sayılar teorisi üzerine uluslararası bir sempozyum, bin dokuz yüz doksanda üç yedi Eylül tarihleri arasında Silivri'de gerçekleştirilmiştir. Halkalar ve geometri üzerine ilk konferanslarda bin dokuz yüz seksen dörtte İstanbul'da yapılmıştır. Arf, matematikte geometri kavramı üzerine bir makale sunmuştur. Cahit Arf matematikte dolu ömrünü yeni nesillere ışık olmak için harcamıştır ve matematik esas olarak sabır olayıdır. Ezberleyerek değil, keşfederek anlamak gerekir demiştir. Görüşleriyle, yaşamıyla matematiği sevdirmeyi amaçlamıştır. Cahit Arf, matematiği bir meslek dalı olarak değil, bir yaşam tarzı olarak görmüştür. Öğrencilerine sürekli, matematiği ezberlemeyin, kendiniz yapın ve anlayın demiştir. Ayrıca, matematik endüktif bir bilimdir ve bu endüktif bilim sonsuz kümeler için geçerli. Bu sonsuzlukları endüktif bir şekilde kavruyoruz ve kavradığımız zaman da o sonsuzluğu hissediyoruz. Sınırsızlığı. Ve bu bize mutluluk veriyor çünkü ölümü unutuyoruz. Herkes ölümsüz olduğunu hissettiği alanda çalışmak ister. Ben de matematikte kendimi ölümsüz hissettim diyerek matematiğe olan sevgisini anlatmıştır. Bütün ömrü matematikle ve bilimle geçen Cahit Arf yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da kalp krizi geçirerek hayata veda eder. Onun Türkiye'de matematik alanında açmış olduğu yol ışığıyla aydınlanmaya devam etmektedir. Bulduğu teorem ve sabitle adını ölümsüzleştirmeyi başarmış bu büyük bilim adamını hatırlamak ve gelecek nesillere aktarmak hepimizin görevidir. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olun. Bir başka Ne Kadar Tanıyoruz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.